Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamızın birinci sırasında kirpiklerimizi yapacağız. Kirpiklerimizi yaparken yuva oluşturup yaprak yapacağız. Ve yapraklarımızın ortasına da motifimiz için yuva hazırlayacağız. İkinci sırasında istediğimiz renklerle de motiflerimizi yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi bir zincir çekip tığa sabitleyelim. Ve bir üste aldım. Tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bakalım kaç tane yapmışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane bu şekilde kirpik yaptım arkadaşlar. Benimki örnek amaçlı olduğu için örnek mendiline yapıyorum. Sizler istediğiniz kadar bu arayı, mesafesini uzatabilirsiniz kirpiklerin sayısını fazla yaparak. Daha sonra bir zincir çektim, bir üste aldım. Bir sonraki tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm. Bu şekilde kirpiksiz boş bir kutu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Geriye döndüm. 2 tane kirpik bıraktım. Burada arada bir zincir çekmiştik. Oraya battım ve kapattım. Ortada 2 tane bu şekilde kirpik kalacak.
Daha sonra 3 zincir çekip geriye döndüm. Bir üste aldım. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. 2, 2 ördüm. Bir üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Aynı yere battım. 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım. Aynı yere battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Bununla beraber 6 oldu. Bu şekilde yaprağımızı yaptık arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. Bu şekilde dal hazırlamış olduk arkadaşlar. 3 tane yapacağız bu şekilde. Bir tane yaptık. 2 tane daha yapacağız. 3 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim. 1, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Burada bir tane yaprak yaptık. 3 tane de çiçeklerimiz için yuva hazırladık. Ve şimdi bir tane daha yaprak yapacağız. 3 zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim, 2, 2 ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim, 2, 2, 2 ördüm. 2 tane üste aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım, yuvaya girdim, tekrar kapattım. Burada aşağıda boş kutu bırakmıştık. Onun içine girdim ve kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra 2, 2 ördüm.
1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battının içine girdim. 1, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim, araya girdim, kapattım. Aynı şekilde devam edip kirpiklerimizi yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, araya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, bir üste aldım, bir sonraki tığ battıya girdim, 1, 2, 2 ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir çektim, tekrar araya girdim, kapattım. Bir zincir çekip ben ipimi burada keseceğim. Hemen bu fazla ipimi de yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet, şöyle elimden düzeltip bakalım. Bu şekilde araya kirpik yapıyoruz istediğimiz kadar. Ve daha sonra yuva hazırlayıp yuvanın içine bir tane sağa bir tane sola yaprak yapıyoruz. Ve ortaya da motifimiz için bu şekilde 3 tane kirpikli direkler, yani dallar yapıp hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizler tülbentinizin dört kenarına bu şekilde yapıp hazırlayın. Ben motife geçiyorum. Hemen ipimi aldım. İpimi tığa sabitledim. Modelimi ters çevirip ilk dalın tepesindeki kirpiğin içine girdim ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı kirpiğin içine girdim ve kapattım. 1, 2. 2 tane zincir çektim ve bir sonraki kirpiğin içine girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Aynı kirpiğin içine girdim ve kapattım. Arada 2 zincir çekip bir sonraki kirpiğin içine girdim, kapattım. Buraya da 12 tane zincir çekiyorum.
Ve aynı kirpiğin içine girip kapattım. Bir zincir çekip geri döndüm. İlk oluşturduğum yuvanın içine girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. Bu şekilde zincirin etrafını dolduracağız arkadaşlar. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptım ve burada kirpiğin içine tekrar girdim, kapattım. Arada 2 zincir çekmiştik. Oraya sık iğne ile girdim, kapattım ve ortadaki hazırladığım yuvanın içine girdim, kapattım. 2 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. 2 zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bu şekilde devam edelim. Buraya da 12 tane yapacağız. 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptıktan sonra kirpiğin içine girip kapatıyorum ve arada çektiğim zincirin arasına giriyorum, kapatıyorum. Son hazırladığım yuvanın içine girip kapatıyorum. 2 zincir çekip yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu, 3. Devam edelim. Aynı şekilde 12 tane yapalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yaptım ve kirpiğin içine girdim, tekrar kapattım. Bir zincir çekip hemen burada ipimi kesiyorum. Fazla iplerimi de yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Şimdi elimden örneğimizi düzeltiyorum. Modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunu sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Her videomda hemen hemen söylüyorum arkadaşlar. Benim oyalarımın hepsi ütüsüzdür. Ütülenince daha güzel olacaktır. Ve oyamız da bu şekilde oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.